Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Sağlık Bakanlığı da resmi sayfasında yayınladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda iki yüz yirmi beş bin beş yüz otuz yedi kişiye bugün test yapıldığını görüyoruz ve beş bin iki yüz seksen sekiz kişiye ise vaka tanısı konulduğunu görüyoruz. Baktığımızda bugün dört yüz altmış iki oldu hasta sayısı ve şunu da belirtelim, hatta bir aralar, hatta geçen hafta dört bin sekiz yüzlere düşmüştü bu vaka sayıları, ancak şu an gene beş binlerin üzerinde, hatta birkaç gün önce beş bin sekiz yüzlerdeydi. Bu da hiç iyi bir durum değil çünkü delta mutasyonu bunda etkili. Baktığımızda altı bin iki yüz on dokuz hasta sayısı var ve temas tespit süresi sekiz saate devam ederken ağır hasta sayısı ise yedi yüz altı olmuş durumda bugün itibariyle. Dünkü tabloya bakalım. Dün iki yüz yirmi sekiz bin yüz altmış üç kişiye test yapılırken bugün iki yüz yirmi beş bin beş yüz otuz yedi kişiye test yapıldı ve dün beş bin beş yüz vaka çıkarken bugün beş bin iki yüz seksen sekiz, yani neredeyse beş bin üç yüz vaka çıktı. Ve dün beş yüz yirmi iki idi hasta sayısı, bugün dört yüz altmış iki ama şunu da söyleyelim, e, hasta sayısının bir günde yüz düşmesi veya yetmiş seksen düşmesi güzel bir haber değil. E, tabii ki güzel bir haber ama dediğimiz gibi bir gün düşüyor, bir günden sonra iki katı artıyor, yani daha fazla artıyor. E, zaten geçenlerde de biz bunu gördük. dört yüzlere düşmüştü hasta sayısı ancak gene beş yüzlere çıktı. Yani durum aynı oluyor arkadaşlar maalesef ki. Ve dün kırk beş kişiden üzerine haber gelirken bugün kırk iki kişi. Dün yedi bin yüz kişi iyileşti, bugün altı bin iki yüz kişi iyileşti arkadaşlar. Temas tespit süresi sekiz saatte devam ediyor. Ağır hasta sayısı yedi yüz yirmi yediden yedi yüz altıya düştü. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.